Çekiyorum.
Anne gel. Gel, ne yapıyorsun?
Bak bak Serenay nasıl dans ediyor, bak gel. Gel
Anne dans etmiyor resmen. Baksana bak istiyorsan. Bak istiyorsan nereye gitti öyle dans ediyor. Baksana.
Bak. Sen ne yapacağını biliyor musun? Ne olduğunu biliyor musun?
Çiftleşiyorlar Poyraz'cığım.
Biliyormuş. Bak bak Serenay, zürafa çok yanaşmış. Gel biz buraya bakalım.
Aa.
Anneciğim bak bu tarafa gel. Bak bak buradan geçiyor gel.
Lan.
Poyraz geçti. Hadi. Kız istiyor. Ha geçin şöyle.
Ha, şimdi sıra bunda. Bu vermedi, buna vermedi. <laughs> Buna vermedi.
Kısa kuyruk bize alıştı.
<laughs>
Gel zürafa bu tarafa. Gelin buradan geçin. Gel gel buradan. Uşak.
Evet, deve kuşlarının çiftleşmesine tanık olduk.